Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika ile ipler bir kez daha gerildi, ortalığı karıştıran iddia sonrası Rusya'dan açıklama. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Ukrayna Savaşı başladığından beri birçok kez üstü kapalı nükleer savaş tehdidinde bulundu. Ancak Rusya'nın geçtiğimiz günlerde gerçekleştirdiği stratejik nükleer tatbikat bardağı taşıran son damla oldu. Rus yetkililer yaptıkları nükleer tatbikat ile övünürken Albay Igor Korotchenko, nükleer savaşın İngiltere ve A B D'yi haritadan sileceğini söyledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Ukrayna Savaşı başladığından beri birçok kez üstü kapalı nükleer savaş tehdidinde bulundu. Ancak Rusya'nın geçtiğimiz günlerde gerçekleştirdiği stratejik nükleer tatbikat bardağı taşıran son damla oldu. Rus yetkililer yaptıkları nükleer tatbikat ile övünürken Albay Igor Korotchenko, nükleer savaşın İngiltere ve A B D'yi haritadan sileceğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nden nükleer silah hamlesi. Aralık sonunda teslim edilecek. Batı'da Rusya'nın nükleer silah kullanacağına ilişkin endişeler artarken Politico ortaya flash bir iddia attı. Politico'nun iddiasına göre Amerika Birleşik Devletleri gelecek yıl Avrupa'ya gönderilmesi planlanan nükleer bombaların teslimat tarihini öne çekti.